Sabır musibetin dokunduğu ilk andadır. Sabrın üç basamağında da olacağız. Emirleri yerine getirirken, nehirlerden kaçınırken ve başımıza gelen musibette. Başımıza gelen musibet ile alakalı ufak bir açıklamayla inşallah bitirelim. Başımıza bir musibet geldiği zaman bizler genel manada önce Allah Azze ve Celle'ye bir asi olup, Allah Azze ve Celle'ye isyan edip, ondan sonra biraz böyle damarlarımızdaki kan tabir yerindeyse böyle bir karar bulduktan sonra tekrardan işte böyle sabir bir moda giriyoruz. Bu yanlış. Çünkü Allah Resulü diyor ki inneme sabru inde sadmetil ule. Allah Resulü ashabıyla beraber bir kabrin başından geçerken bir kadın kabirde yatan yakını, Allahu alem oğlu olabilir, İşte yakınıp dövünüyor. Allah Resulü diyor ki sabret diyor. O kadın da diyor ki Allah Resulü olduğunu bilmediği için diyor ki sen benim başıma gelen musibetin ne olduğunu bilmiyorsun, beni bırak diyor. Allah Resulü gidiyor. Ashab kadına diyor ki sen onun kim olduğunu biliyor musun? Yok, o Allah'ın Resulüydü diyor. Kadın hemen kalkıyor, Peygamber Efendimizin yanına gidiyor. Peygamber Efendimizin yanına geliyor, diyor ki ey Allah'ın Resulü, ben senin olduğunu bilmiyorum. Bir nevi özür beyan ediyor. Allah Resulü diyor ki Es-sabru inde sadmetil ule. Şu an diyor bu moda girmen sana bir fayda vermez. Çünkü sabır musibetin dokunduğu ilk andadır diyor. Başımıza bir musibet geldiğinde ağzımızdan ilk dökülen cümleler çok önemli. Ağzımızdan eğer ilk çıkan elhamdülillahi ala kulli hal, her halükarda Allah'a hamdolsun sözü ise doğru yoldayız. Ama ahlayıp vahlayıp ondan sonra bir pişmanlık, bu pişmanlığın akabinde işte tekrardan Allah Azze ve Celle'ye şükreden bir moda giriyorsak bu yanlış bir yol. Allah Azze ve Celle musibeti gönderdiği zamanki tepkimize aslında bakıyor. Zaten kulluğun kalitesi orada ortaya çıkıyor. Ticaretimize zarar ettik. Elhamdülillahi ala kulli hal. Her halükarda Allah'a hamdolsun. Hastalandık, evladımız hastalandı. Allah muhafaza etsin, çocuğumuzu kaybettik misalen. Ağzımızdan ilk çıkan cümleler elhamdülillahi ala kulli hal olmalı. Eğer bunu söyleyebiliyorsak Allah'ın izniyle doğru yoldayız demektir.